Boş bir şişe içinde su bulunan kapta şekildeki gibi yüzmektedir. Şişenin batan hacmini değiştirmeden şişe etkeden kaldırma kuvvetini artırmak için bir iki üç işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar e, batan kısmının hacmini değiştirmeyeceğiz. Yani batan kısmının hacmi sabit ve şişe etkeden kaldırma kuvvetini artıracağız. Buna göre hangileri tek başına yapılabilir? Evet, soru çözümüne başlayalım. Arkadaşlar boş bir şişenin aşağı doğru kendi ağırlığı vardır, G'dir. Su cisme ya da şişeye yukarı doğru bir kaldırma kuvveti uygular. E, batan kısmının ortasından yukarı doğru. Sistem dengedeyse yukarı giden aşağı giden eşit. Yani suyun uyguladığı kaldırma kuvveti boş şişenin ağırlığı kadardır. bir. Şişeye su ilave etmek. Şişe içerisine su ilave edince şişedeki suyun ağırlığı artar. Yani aşağı doğru iner. Hem batan kısmının hacmi artar. E, şişe içine su ekleyince şişenin ağırlığı arttığı için dengeleyin kaldırma kuvveti artar. V batanın değişmemesi gerekirdi ama V batan arttığı için birinci ifademiz yanlış. iki. Suya tuz ilave edip karışımı. Arkadaşlar suyun içerisine tuz ilave edince kaptaki suyun yoğunluğu tabii ki artar. Kaptaki suyun yoğunluğu artınca bunu veyahut da şişeyi yukarı doğru çıkartır. Şişenin batan kısmı hacmi azalır. Peki ağırlık değişmiyor, kaldırma kuvveti değişmez. Batan kısmının hacminin değişmemesi gerekirdi. İkinci ifademiz de yanlış. üç. Düzeneği yer çekilmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürmek. Düzeneği yer çekilmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürünce kaldırma kuvveti E G kadardır. Yani M G kadardır. Arkadaşlar yer çekilmesi artarsa ağırlık artar, kaldırma kuvveti artar. Yer çekilmesinin değişmesi batan kısmının hacmini değiştirmez. Şöyle ki kaldırma kuvveti eşittir cismin ağırlığı kadardı. Kaldırma kuvvetinin formülü V batan çarpı D sıfır çarpı G eşittir. Ağırlığın da formülü V cisim çarpı D cisim çarpı G'dir. G'ler birbirini götürdüğü için batan kısmının hacmi yer çekilmesine bağlı değil. Batan kısmının hacmi değişmez. Yalnız yer çekilmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürünce ağırlık arttığı için kaldırma kuvveti artar. Üçüncü ifademiz doğru. Cevap şıkkımız yalnız üç C'dir.